Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizler için hoşaf tarifi vereceğim. Ee, o kadar çok kişi istedi ki hiç geciktirmek istemiyorum. O yüzden mutfağa girdim ve hoşaf hazırlayacağım. Kuru üzüm ve kuru kayısıdan yapacağım. Sadece kuru e, kayısıdan bile yapabilirsiniz. Çok basit yapımı, herkes rahatlıkla yapabilir. Ramazan'da e, bence sofralarımızda olması gereken bir besin. Hem sağlıklı hem de e, şeker ihtiyacımızı götürüyor. E, hemen hazırlamaya başlayacağım. Ve bütün detaylarıyla tarifi sizlere göstereceğim. Hoşafım için bir tas dolusu kuru üzüm ve bir tas dolusu da kuru kayısı. Türkiye'den bu. İkisini de güzelce yıkadım, temizledim. Ve yeteri kadar su. Suyumu da yine ölçerek koyacağım. Sizler daha az ya da daha çok da yapabilirsiniz. Tencerenin içerisine alalım üzüm ve kayısıyı. Kayısılarınız tüm şekildeyse onu da ikiye bölersiniz. E, piştiği zaman da şişiyor ve yemesi zor oluyor. Mutlaka bence kayısılarınızı ikiye ya da dörde bölebilirsiniz. Bardakla suyumu koyacağım. Sıcak ya da soğuk fark etmez. on bardak su kattım. Yaklaşık yirmi dakika hoşafımızı ocakta pişirelim. Daha sonradan şekerini katacağım. Kayısılar ve üzümler şişmiş. Neredeyse olmak üzere. Şekerini koyalım. Bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. Karıştıralım. İftardan sonra yapıyorsanız şekerini tadarak da ayarlayabilirsiniz. Ben bir su bardağı koydum. Yeter diye düşünüyorum. Hoşafımız pişti, hazır. Ocaktan çekelim. Ve odasına geldiği zaman tamamen soğuması için de buzdolabına koyalım. Ondan sonra servis ederiz. Yemeğe hazır. İnşallah sizlere doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Evlerinizde yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Tarifin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.